Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Boyner'de ödeme yapamıyorum, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt verip detaylı aktarımı siz değerli takipçilerimize gerçekleştirelim. Eğer Boyner'de ödeme yapamıyorsunuz, aslında yapmanız gereken e, ödeme bilgilerinizi kontrol etmek. Yani kartla mı yapıyorsunuz ödemeyi, işte banka kredi kartı, bunların tüm yazdığınız bilgilerin doğru olması gerekiyor. Bu bilgiler doğru mu, bunu kontrol edin. E, sipariş verirken ödeme yapacağınız kartınızda bakiye var mı, bunu kontrol edin. İnternet alışveriş yetkisi açık mı, bunu kontrol edin. Yani bunların kontrolü akabinde Boyner'de de herhangi bir güncelleştirme çalışması vesaire yoksa e, ödeme yapamama probleminden Boyner'de rahatlıkla kurtulabiliyorsunuz. Dediğimiz gibi bunları kontrol ediyorsunuz. Boyner müşteri hizmetlerini de bu konuda arayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.